Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, geldik Mart'ın son haftasına, 25 Mart haftasına, 25-31 Mart haftası. Haftanın en önemli olayı 28 Mart'ta Merkür Retrosu bitiyor. Umarım çok kazasız, belasız, sakin, relax bir retro geçirmişsinizdir ve bitişe de aynı şekilde ulaşırsınız diye düşünüyorum. Evet, ayın son haftası bizi neler bekliyor, neler yaşayacağız retro dışında ona kısaca göz atmamız gerekirse. Evet, koçlar, özellikle de yükselen koç burçları 25-26 Mart'ta ruhen gerginlik yaşasanız da işinizle ilgili bir hayalinizi gerçekleştirmek için çok güzel bir konuşma fırsatı yakalayabilirsiniz sevgili koçlar. 27-28 Mart'ta iş yerinde çok koşacak ama bir o kadar da yorulacaksınız. Aman dikkat. 28-30 Mart'ta kazançlarınızda hareketlenme başlarken taşınma, seyahat, yer değiştirme fırsatları önünüze gelmeye başlayacak sevgili koçlar. Ama 31 Mart'ta kafanız çoğunlukla bu taşınma ve seyahat konularında olacak. Değerlendirirseniz sonuçları güzel olur diye düşünüyorum sevgili koçlar için. Evet sevgili boğalar, özellikle de yükselen boğa burçları 25-26 Mart'ta ikili ilişkilerdeki kısa gerginlikler size hayal kırıklığı yaşatırken bu direkt sözcüklerinize yansıyabilir sevgili boğalar. 27-28 Mart'ta yeme, içme, alışveriş gibi konuları abartmamaya özen gösterin. Bütçeniz kocaman bir delik alabilir. 29-30 Mart'ta kendinizi güçlü ve başarılı bulacaksınız. Kısa bir seyahat sonunda başarılı işler dönüş yapabilir size sevgili boğalar. Unutmayın. Retro da bitiyor. Artık dönüşler tabii ki başlayacak. 31 Mart'ta kariyerinizle ilgili güzel bir gelişme sizi tekrar savaşçı yapacak gibi duruyor sevgili boğalar. Ve sevgili ikizler, özellikle de yükselen ikizler burçları 25-26 Mart'ta işte ve sosyal çevredeki başarılı girişimlerinizin kariyer görüşmelerinde size destek olacağını söyleyebilirim. 27-28 Mart'ta bir anda çevrenizdeki insanların çoğalması sevgili ikizler, diğer sosyal çevrenizde kıskançlıklara neden olacak gibi duruyor. 29-30 Mart'ta para ve kazançlar için oldukça gergin günler olurken hafta sonu planları moralinizi bayağı düzeltecek sevgili ikizler. 31 Mart'ta eğlenceli bir hafta sonu sizi bekliyor olacak. Ayı bayağı bir eğlenerek kapatacaksınız diyebiliriz. Ve sevgili yengeçler, özellikle yükselen yengeç burçları 25-26 Mart'ta aşk ve uğraşlardaki şansınız maalesef iş ve çalışma ortamına gelince sizi çok yoracak. 27-28 Mart'ta hem çok çalışacak hem çok sosyalleşeceksiniz sevgili yengeçler. Dengeyi kurmanız zor olacak ama eğer kuramazsanız da harcamaların dozu bayağı bir artacakmış gibi duruyor. 29-30 Mart'ta ikili ilişkiler gergin olsa da şehir dışından ciddi destekler alacak ve sosyal çevrenizde çok ama çok iyi vakit geçireceksiniz. 31 Mart'ta sosyalleşmek birçok gerginliği yok edebilir sevgili yengeçler. Bu şansı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili aslanlar, özellikle de tabii yükselen aslan burçları 25-26 Mart'ta şehir dışındaki aile işleriyle uğraşırken aşk hayatınıza dikkat etmelisiniz. İşle aşk arasındaki dengeyi kuramazsanız sıkıntı yaşarsınız sevgili aslanlar. 27-28 Mart'ta aşk hayatınızla ilgili alışveriş, yemek gibi konularda bütçenin çok ama çok üstüne çıkabilirsiniz. Bütçeniz kocaman bir açık verebilir. Bugünlerde lütfen dikkat edin sevgili aslanlar harcamalarınıza. 29-30 Mart'ta iş yerinde güçlü ve başarılı kişi olmak, her şeye yetişmeye çalışmak sizi çok ama çok yoracak. Lütfen çevrenizden yardım almaya özen gösterin. Yardım alamazsanız 31 Mart'ta sadece ve sadece dinlenmek isteyeceksiniz sevgili aslanlar. Bunu unutmayın. Ve sevgili Başaklar, özellikle de yükselen Başak burçları 25-26 Mart'ta iletişimsel çevrenizdeki herkese şifa olmaya devam edeceksiniz. Bu arada aile işlerini ihmal etmeyin lütfen. 27-28 Mart'ta aileniz için harcama yaparken dikkat edin çünkü bütçenin çok ama çok üstüne çıkabilirsiniz bugünlerde. 29-30 Mart'ta aşkınız ya da çocuklarınız için şehir dışına çıkabilirsiniz ya da eski çevrenize geri dönmek zorunda kalabilirsiniz sevgili Başaklar. 31 Mart'ta herkes dinlenirken siz çalışmaya devam edeceksiniz. Bu sizi yormuyor biliyorum. Siz bundan çok büyük zevk alıyorsunuz ama arada bir kendinize dinlenme fırsatı tanıyın sevgili Başaklar. Ve sevgili teraziler, özellikle de yükselen terazi burçları. 25-26 Mart'ta gelen bir iş para durumunuzu bayağı şifalayacakmış gibi duruyor. Lütfen çevrenizde her şeyi paylaşmayın. Sizi iş yüzünden hayal kırıklığına uğratabilirler çünkü. Bazı şeyler sizde kalsın sevgili teraziler. 27-28 Mart'ta lüks alışveriş, yeme, içme gibi durumları abartmamaya dikkat edin. Cüzdanınız bir anda boşalabilir, bütçeniz bir anda çok büyük bir patlak verebilir. 29-30 Mart'ta aile problemleri canınızı fazlaca sıkacak maalesef. 31 Mart'ta aşk hayalleri birçok sıkıntıdan sizi uzak tutacak, kurtaracak ve rahatlatacak sevgili teraziler, merak etmeyin.
Sevgili akrepler, özellikle de yükselen akrep burçları. 25-26 Mart'ta aşkta mutlu olurken gelen para haberleri de yüzünüzü güldürecek. 27-28 Mart'ta ekstra gelen bir iş, ailece yapılacak bir yatırım için size yeni bir fırsat sunacak sevgili akrepler. 29-30 Mart'ta aile işleri ve para önceliğiniz olacak. 31 Mart'ta önünüze çıkacak biri aşk hayatınızı şifalayacak gibi duruyor. Bu kişiye şans vermenizi tavsiye ediyorum sevgili akrepler. Merkür Retrosu da bitmiş oluyor bu arada, bilginiz olsun. Evet sevgili yaylar, özellikle de yükselen yay burcu arkadaşlar. 25-26 Mart'ta iş yerinde yaşanan tatsız bir olay biraz böyle aile desteğiyle çözeceksiniz gibi görünüyor. 27-28 Mart'ta olayları abartmanız sizin canınızın sıkılmasına sebep olurken sizi sakinleştiren, sizin mutlu olmanızı sağlayan kişi aşkınız olacak sevgili yaylar. 29-30 Mart'ta önceliğiniz kişisel kazançlarınız olacak. İş yaptığınız kişilerle bu konuda size inanılmaz destek verecek sevgili yaylar. 31 Mart'ta aileniz ve eviniz için güzel şeyler yapmak sizi gerçekten çok ama çok mutlu edecek. Hafta sonunda evinizle ilgilenmek size çok iyi gelecek sevgili yaylar. Evet sevgili oğlaklar, özellikle de yükselen oğlak burçları. 25-26 Mart'ta aile içinde bir kişinin sert çıkışları iş hayatınızda sizi oldukça hayal kırıklığına uğratacakmış gibi görünüyor. 27-28 Mart'ta yaşadığınız her türlü duyguyu abartmanız, çevrenize kötü davranmanıza neden olabilir sevgili oğlaklar. O yüzden mümkünse duygularınızı abartmamayı, olayları abartmamaya özen gösterin bugünlerde. 29-30 Mart'ta hafta başındaki aile gerginliği yerini destek olmaya bırakacak ve siz de iyi bir nefes alacaksınız bu konuda sevgili oğlaklar. 31 Mart'ta yalnızca dinlenin lütfen. Dinlenin, hayal kurun ve gezin sevgili oğlaklar. Lütfen iş ve para düşünmeyin diyorum. Ve sevgili kovalar, özellikle de yükselen kova burçları. 25-26 Mart'ta iş ve para konusunda yaşanacak güzel gelişmeler yüzünüzü oldukça güldürecekmiş gibi duruyor. 27-28 Mart'ta yeme, içme, alışveriş gibi durumlarda, dışarıda zaman geçirme durumlarında her şeyi abartma eğiliminde olacaksınız. Bu hem bütçenize hem cüzdanınıza, her şeyinize zarar verecek. O yüzden 27-28 Mart'ta yeme, içme, alışveriş olaylarını abartmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum sevgili kovalar. 29-30 Mart'ta hafta sonu sosyalleşmesine siz biraz erken başlayacakmışsınız gibi görünüyor. 31 Mart'ta hayalleriniz için güzel fırsatlar önünüze gelecek. Ay çok güzel fırsatlarla kapatacaksınız sevgili kovalar.
Ve sevgili balıklar, özellikle de yükselen balık burçları, 25-26 Mart'ta uzak yoldan gelen kişiler size şifa gibi gelecek. 27-28 Mart'ta iş yerindeki yoğunluk biraz gerginlik yaratacak ve sizi çok yoracakmış gibi duruyor maalesef. 29-30 Mart'ta sosyal çevrenizden alacağınız iş teklifleri size çok güzel para kazandırabilir. O yüzden gelecek işlere, özellikle sosyal çevrenizden gelecek işlere ve tekliflere çok dikkat edin sevgili balıklar. 31 Mart'ta dinlenmek ve hayal kurmak, biraz da ayın yorgunluğunu atmak size çok iyi gelecekmiş gibi görünüyor sevgili balıklar. Evet, aslında çok kötü bir hafta değil, güzel bir hafta. Ayı güzel bağlıyoruz. En önemlisi de ayın 28'inde, yani 28 Mart'ta Merkür Retrosu'nu bitiriyor. Bütün bir ay boyunca bize yaptığı gerginlikler, sıkıntılar, problemler de Merkür'ün Retrosu'nun bitmesiyle biraz sükunet bulmaya başlıyor. O gelmeyen haberler gelmeye başlıyor. O gelmeyen, bitmeyen işler bitmeye başlıyor. Sonuç beklediğiniz işler sonuçlanmaya başlıyor. O yüzden ayın 28'inden sonra özellikle hayatımız birkaç tık daha böyle hızlı harekete geçmeye başlıyor arkadaşlar. O yüzden bu hafta hepimiz için önemli bir hafta olacak ve biz gerçekten artık hayata tık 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 ilerlemeye ve çok güzel başarılar elde etmeye başlamış olacağız. Evet, güzel bir hafta olacak. Güzel bir hafta geçireceğiz. Haftanın ikinci yarısında oldukça hareketli olacağız ve hareketli bir hafta geçireceğiz. Ayı hareketle kapatacağız. Umarım hepimiz için sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir hafta olur.